Erkeklerin 8 psikolojik ihtiyacı. Eğer evlilikte bu ihtiyaçları karşılanmazsa erkekler mutsuz oluyorlar. Tuğba Kılıç kitabında bunu çok güzel sıralamış. Nedir bunlar? 1. Onaylanma ve takdir edilme ihtiyacı. 2. Sevgi ve şefkat görme ihtiyacı. 3. Cinsel mutluluk ve tatmin ihtiyacı. Erkek için bu çok önemli. Kadının cinsellikten kaçması erkeğe uygulanan şiddettir. Kadınlar bunu yapmasınlar. 4. Bağımsızlık ve sınır koyma ihtiyacı. 5. Kendi bireyselliğini, özellikle özgürlüğünü hissetme ihtiyacı. Arkadaşlarıyla rahat görüşebilmeli. Tabii takıldığı arkadaşlarının kim olduğu da önemli. 6. Sosyal hayatta özgürlük ve özel alan ihtiyacı. İkide bir eşi arıyor. Neredesin? Ne zaman geliyorsun? Kiminlesin? Bu şekilde soru yağmuru varsa erkek bunalıyor. 7. Otoritesinin kabul görülme ihtiyacı. 8. Kendisine güvenildiği ve inanıldığını bilme ihtiyacı.